Avusturya sınırında bir köye doğru giriş yapıyoruz. Mola vereceğiz. Yemek molası. Burası yine kamp bölgesi zannediyorum.
1,3 kilometre sonra otoyoldan çıkın.
Evet. Sakin bir köy. Almanya ve Avusturya'da böyle çok köyler var. Dağ içlerinde.
Yeniden düzenlemek istiyor musunuz?
Evleri de göstermiş olayım. Ama tabii çok daha güzel bahçeleri dizayn edilmiş evler var. Bu sınır biraz Almanya, biraz işte Avusturya'ya girdik değil mi? Evet, Avusturya.
Avusturya.
Şuradan alınabiliyor mu? Ne o? Cama bir pul alınıyor. Otobanları kullanırken yeni ülkenin pulu cama yapıştırılıyor.
Yok, yukarıdan.
Sınırlar öyle geçiliyor genelde ama Avusturya bittikten sonra otoban parası almaya <laughs> başlıyorlar. Değil mi? Macaristan'dan sonra başlıyor.
Zaten o pul da otoban pulu. Otoban için bir pul.
Evet. Ne kadar oluyordu o pul? Fiyatı.
Bilmiyorum, şimdi alacağız ya.
Bakalım ne kadarmış. O pulu almadan otobana giremiyorsunuz. Tekrar sizi sınıra geri yolluyorlar.
Ben Tuna'nın kenarına inmeye çalışıyorum.
Böyle bir sınır köyünü göstermiş olayım.
Burada Tuna Nehri var.
Bu arada Tuna Nehri'ne doğru iniş yapıyoruz. Tuna Nehri'ni <laughs> marşıyla birlikte mi videoya alsam, ne yapsam? Avusturya sınır köylerinden biri.
Burada Allah Allah.
Otobüs durağı. Genelde böyle. Yani Avrupa'da köy bölgeleri böyle oluyor. Şehirlerde daha çok çalışan kesim, sanayi, ofis, büro. Ama aileler böyle sakin yerlere kaçıp oturmak istiyorlar. Yani teknik iletişim vesaire artık her şey rahatta olduğu için her kasabanın da zaten kendine göre bir alışveriş sistemi, okulu vesaire oluyor. Avusturya.
Bari aşkı hatırlat, bu kalbi sevmek için taşıyoruz be hayat. Bizim neyimiz noksan, ömrümüzü ömür kat.
Zaten ölmek için.
Soramadım bir çift sözü, soramadım bir çift sözü. Ay mıydı gün müdür yüzü? Sandım ki zöhre yıldızı, çaldı beni yaktı geçti. Sandım ki zöhre yıldızı, çaldı beni yaktı geçti.
Avrupa'da, Almanya'da başlayan birkaç video çekmiştim sizlere. Tabii sonrasında bunları birbirine ekleyeceğim. Şu an Belgrad civarındayız. Savaş zamanından kalma izler binaların üzerinde halen görünebiliyor, eski binaların üzerinde. Çok içlerine girmemeyi tercih ediyoruz. Açıkçası Sırbistan, Hırvatistan benim çok içimin ısınmadığı ülkeler. Zamanında Müslümanlara yaptıkları zulümlerden, göçe zorlamalarından kaynaklı. Genç yaşta olanlar bunları çok bilmeyebilir. Kiliselerin haricinde böyle ufak ufak çatılı ibadethaneleri, dua etme yerleri de var. Tabii ki Hristiyanlık anlayışı da çok farklı, çok değişken Avrupa ülkeleri içinde. Mezheplere göre değişiyor, ülkelere göre değişiyor. Yani sadece Müslümanlarda yok işte şu kadar mezhep var, şu kadar hoca görüşü var, her şey birbirinde şöyle böyle çok eleştirenler oluyor da Hristiyanlıkta da aynı şekil. Onlarda da bir sürü karışıklık ve yorumlama biçimi farklı farklı. Önemli olan insanların kendini eğitip nasıl kanalize olacağını, nasıl kendini eğiteceğini dini konuda. Önemli olan onu bilmesi ya da ailesinin ona o bilinci verebilmesi, Kur'an'a bakış açısını anlayabilmesi. Yoksa kötü örnekler hiçbir zaman örneğimiz değil. Yeşilliğine yeşil ama Avrupa Birliği'nin büyük desteği oldu bunların yol yapımlarında. Daha 3-4 yıl biz tatile gidip gelirken öncesi, 3-4 yıl öncesi doğru dürüst yol da yoktu yani. Özellikle Bulgaristan'da bu ülkeleri dahi Avrupa Birliği'ne alan Avrupa Türkiye'yi ileri geri eleştirme hakkı kendinde görüyor. Ekonomileri sıfır, yollarda aldığınız işte bandroller, ne bileyim 9 liraya tekabül eden 9 euroya bir otoban etiketini size 14 euroya kakalayabiliyorlar.
Tabiri caizse en net öyle denebilir. Tabii biz şimdi 2 gündür yoldayız. Tek şoför. Yorgunluk var. Yeşilliği güzel. Bunların turistik yerleri de tabii ki güzel. Ama ben Sırbistan ve Hırvatistan'ı sevmiyorum. Macaristan'ı daha çok seviyorum. Türkleri çok seviyorlar. Osmanlı'nın izlerine daha sık rastlıyorsunuz. Osmanlı'ya dair hayranlıkları halen devam ediyor. Ve Türkleri de o gözle değerlendirip karşılıyorlar. Çok güler yüzlüler Türklere karşı. Ama Macaristan'dan sonra Türkiye'ye kadar pek öyle dilde dost gibi görünebilirler ama çok iticiler açıkçası. Yıllardır gelip gidiyoruz bu yolları. Niye araba ile tercih ettik? Çünkü turist sayısı yarıya indiği için koronadan kaynaklı Türkiye'de araba kiralamalar çok yüksek fiyata geliyor. Bir aya aşkın bir süre kalanlar için. Hem de hijyen koşulları, havalandırma sistemleri vesaire malumunuz uçağı bile tercih etmedim o yönden. Önceki gelmelerimizde dışarıdan daha çok tüketiyorduk. Şimdi yanımıza aldık. O şekil tercih ettik yollarda, evden hazırladıklarımızla yemeği. Hijyen ürünlerini yanımıza aldık. Mümkün nispet dikkat ediyoruz. İnşallah gurbetçi olan kardeşlerimiz Avrupa'dan gelenler için de rahat bir yolculuk olacaktır 2020 yazı için. Bu korona illetinin de bir an önce gitmesi düşüncesindeyim, duasındayız hep birlikte. Şu an Bulgaristan'a doğru, Sofya'ya doğru yol alıyoruz. Bir sonraki çekimi de yine buluşuruz. Başka YouTuber'lar diyorlar, şimdi 3'e kadar sayıyoruz, <laughs> yeniliyoruz, buluşuyoruz ama ben şimdi dublajı acemi olarak yapacağım ilk dublajı. Bu yaztatili yolculuğunda böyle birkaç video, yol videosu koymuş olacağım yani videomuz içerisine. Önümüzdeki kış sezonunda İnşallah her hafta bir videoyla buluşacağız diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Sofya'ya çok az kaldı, Bulgaristan'a. Yeni yol yapılmış. Her sene Bulgaristan'ın yollarından şikayetçiyiz. En sonunda alın size yol demişler. Zannediyorum ilk birkaç arabadan biri biziz. Gurbetçi olarak bu yolu kullanan.
Daha açılmış mı trafiği o da belli değil. Çünkü navigasyonda herhangi bir yere göstermiyor, işlenmemiş. Acaba doğru mu gidiyoruz, gitmiyor muyuz derken zaten geri dönüş imkanı yok. Ama çok güzel bir yol olmuş. Muhtemelen yolda kısalmış. Bilginiz olsun. Türkiye'ye çok az kaldı Edirne sınırına.
Soramadım bir çift sözü, soramadım bir çift sözü. Ay mıydı gün müdür gülü? Sandım ki zöhre yıldızı, çaldı beni yaktı geçti. Sandım ki zöhre yıldızı, çaldı beni yaktı geçti.
Okşa yine saçımı dizinde uyut. Ne çok severmişim, gidince anladım. Bu serseri gecelerde sana ağladım. O salkımlı o sokakta ellerimi tut. Okşa yine saçlarımı dizinde uyut. Ne çok severmişim, gidince anladım. Bu serseri gecelerde sana ağladım.
Hayırlı geceler. Bayağı şaşırdım arkadaşlar. Böyle bir tır sırası ben hiçbir yolculuğumda, yani en aşağı 6-7 kere gidip gelmişimdir, bu yolları görmedim. Bayağı bir tırlar peş peşe kilometrelerce bekliyor. Tabii Türkiye'ye büyük ihtimal geçiş için 18 kilometre var Edirne Kapı'ya. Böyle sınıra doğru, yani en aşağı 7-8 kilometre böyle gitti. Şimdi bakalım. Evet, devamı da geliyor. Sol tarafa doğru devam ediyor.
Yani demek ki bir ticari rahatlama izin söz konusu oldu ki bu kadar tırlar yola çıktı ve yığılma oldu. Enteresan geldi bana, sizle de paylaşmak istedim. Kilometrelerce şu an Edirne sınır kapısına işte Bulgaristan'dan çıkıp Türkiye'ye giriş yapacağız. Kilometrelerce tır var sırada böyle bekleyen. Hatta öğleden sonra önden giden arkadaşlardan mesaj aldık. Sistem çöktü falan diye bayağı beklemişler geçiş için. Bakalım inşallah biz beklemeyiz. Çoğu bitti, azı kaldı diyerekten <laughs> tek tek sekerekten. <laughs> Netice itibariyle çok şükür memlekete az kaldı. Ama çok enteresan değil mi? Yani bu kadar tır sırası. Yani bu kadar ticaretti, şuydu, buydu. Yani şükür tabii ki piyasa, ekonomi, şu bu hareketlensin, insanların ihtiyacı var. Ama bu kadar insanları evde oturturken maskelere falan böyle cezalar, bir korku atmosferi vesaire. Fakat arka planda ciddi işliyor yani. Ticari saha işliyor gibi görünüyor, benim anladığım o. Herhalde bugünlerde <laughs> en iyi meslek tır şoförlüğü olacak gibi görüyorsunuz sırayı. Hala devam ediyor. 10 kilometre var. Herhalde 12 kaldı sınıra ve devam ediyor. Görüşmek üzere. Böyle bekleyen, hatta öğleden sonra önden giden arkadaşlardan mesaj aldık. Sistem çöktü falan diye bayağı beklemişler geçiş için. Bakalım inşallah biz beklemeyiz. Çoğu bitti, azı kaldı diyerekten <laughs> tek tek sekerekten. <laughs> Netice itibariyle çok şükür memlekete az kaldı. Ama çok enteresan değil mi? Yani bu kadar tır sırası. Yani bu kadar ticaretti, şuydu, buydu. Yani şükür tabii ki piyasa, ekonomi, şu bu hareketlensin, insanların ihtiyacı var. Ama bu kadar insanları evde oturturken maskelere falan böyle cezalar, bir korku atmosferi vesaire. Fakat arka planda ciddi işliyor yani. Ticari saha işliyor gibi görünüyor, benim anladığım o. Herhalde bugünlerde <laughs> en iyi meslek tır şoförlüğü olacak gibi görüyorsunuz sırayı. Hala devam ediyor. 10 kilometre var. Herhalde 12 kaldı sınıra ve devam ediyor.
Görüşmek üzere. Şu an Edirne sınır kapısına işte Bulgaristan'dan çıkıp Türkiye'ye giriş yapacağız. Kilometrelerce tır var sırada öyle bekleyen. Hatta öğleden sonra önden giden arkadaşlardan mesaj aldık. Sistem çöktü falan diye bayağı beklemişler geçiş için. Bakalım inşallah biz beklemeyiz. Çoğu bitti, azı kaldı diyerekten <laughs> tek tek sekerekten. <laughs> Netice itibariyle çok şükür memlekete az kaldı. Ama çok enteresan değil mi? Yani bu kadar tır sırası. Yani bu kadar ticaretti, şuydu, buydu. Yani şükür tabii ki piyasa, ekonomi, şu bu hareketlensin, insanların ihtiyacı var. Ama bu kadar insanları evde oturturken maskelere falan böyle cezalar, bir korku atmosferi vesaire. Fakat arka planda ciddi işliyor yani. Ticari saha işliyor gibi görünüyor, benim anladığım o. Herhalde bugünlerde en iyi meslek tır şoförlüğü olacak gibi görüyorsunuz sırayı. Hala devam ediyor. 10 kilometre var. Herhalde 12 kaldı sınıra ve devam ediyor. Görüşmek üzere.
Taşına toprağına.
Şimdi arkadaşlar, bunca insan pandemi, korona demeden yollara düşüyorsa, göçlerini yüklüyorsa, azığını, hediyesini, parasını memleketine taşıyorsa, paylaşayım düşüncesine giriyorsa, yaşadığı gurbet ellerde yatırımını yapmayıp gelip memleketinde yatırımını yapıyorsa, neden hala ya senin tuzun kuru, ya sen gurbetçisin buraları bilmezsin, ya sana her şey kolay geliyor gibi cümlelere maruz kalır? Bunu birisi bana anlatsın. Yani bu akıl işi değil yani, bu pandemide ailesini alıp birçok riske girip her yerde güllük gülistanlık tertemiz değil otoyolların üzeri malumunuz. Bir şekilde gelme savaşına girip memleketime yeter ki gideyim, sevdiklerimle geçireyim yazımı düşüncesiyle bir heves gelen gurbetçilerimize Açıkçası yapılan haksızlıkları görmüyor değilim. Görüyorum. Bunları bilahare yine dile dökerim. Siz diyeceksiniz ki ya Şeyda Hanım, gurbetçilere gelene kadar memleketimizde ne kadar <laughs> haksızlıklar var. Tabii ki onun da farkındayım. Doğma büyüme İstanbul'da, memleketimde büyümüş okumuş bir insan olarak elbette farkındayım ama ben her iki tarafın da farkındayım. Fakat siz sadece yaşadığınız çevrenizle, topraklarınızdaki insanların farkındasınız. Yurt dışından gelen insanları hem yurt dışında gözlemleyip hem de kendi memleketlerinde gözlemleseniz niye o kadar coşa coşa geldiklerini ve ne kadar neden vatan hasretini bu denli çektiklerini hak verirsiniz diye düşünüyorum.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Biraz gurbet hissini, duygusunu insanların içinde yaşaması gerekiyor. Hani deriz ya, insanın içinde gurbet olmasın. O yalnızlığı ve terk edilmişlik, ötelenmiş ve örselenmişlik duygusu. O duygu reel biçimde yurt dışındaki insanlarımızda oluyor. Yani ben her iki tarafı da gözlemleme şansına sahip olduğum için zaten yurt dışında tamamen doğmuş büyümüş olan gençler korka korka geliyorlar. Yurt dışında yine Avrupa ülkelerinde anne babalar onların kimliklerini kaybetmemek adına o kadar büyük mücadeleler veriyorlar. Cami çatıları altındaki cemiyetlerde, işte kültürel etkinliklerde, bahar şenliklerinde onların hem dinlerini hem dillerini korumak adına. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kadar mücadeleye ne gerek var? Kalkıp gelsinler. <laughs> İşte öyle olmuyor. Benim de misafirlerim oluyor Türkiye'den. Ay cennette yaşıyorsunuz, harika yaşıyorsunuz, çok güzel falan. Burada her iş yapılır, şöyle olur, böyle olur. Ama turistik gelenler için bu söz konusu. Sistemin içinde yaşayanlar için, zorluklarını görenler için söz konusu olmuyor. Ama bu zincir malumunuz 1960'larda başlayan bir zincir. Belki 3 aşağı 5 yukarı bir yukarı bir yanılma payı olabilir ama neden yurt dışına gönderildiklerine bakarsanız içler acısı hikayelere rastlamanız mümkün. Tamamen siyasi çıkarlar, yaptırımlar, Avrupa ülkelerinin iş gücü istemesi, İş gücüne de en ideal ülke malumunuz Türkler, çalışkanlıkları, o azimleri, tuttuğunu koparır bir millet olması en ideal ülke ve en uyumlu ülke Türkiye milleti olduğu için talep edilmiş Avrupa tarafından. O dönemin mevcut hükümeti de adeta bakımlı işte soylu atlarını devreder, satar gibi vermiş. Buraya Avrupa'ya giden gurbetçiler dişlerine kadar kontrol edilip sınırı geçebilmişler. Birçoğunun çocukları, karıları memleketinde kalmış, birçoğunun ailesi dağılmış, kimisi eşlerini yanlarına almışlar ama çocuklarını alamamışlar. Çocuklar anne babalardan kopuk memleketlerinde büyümek zorunda kalmış. Yani o kadar çeşitli dramlar var ki bunların yıllar içerisinde çok yazıldı, çizildi, söylendi, belgeselleri oldu. Biraz zaten baksanız internetten yakalarsınız konuyu. Benim burada vurgulamak istediğim nokta, farklı açılardan bakın. Ben sosyal medya sayfamı Türkçe kitaplarım olması hasebiyle genelde Türkiye gündeminde ve Türkiye kültürel mesajlarda her türlü işte özel günleri gözeterek, hatır kollayarak, kendi kalemimi tanıtarak kullanıyorum. Çok az gurbete yer veriyorum. O da henüz arasında gurbetteki vatandaşlarıyla bizim insanımızın henüz sağlam bir temel oluşturmamasından kaynaklı. Buna Türkiye Devleti büyük bir adım attı. Türk Akrabalar Birliği kurumsal bir yapı oluşturdu. Her türlü sorunla ve iki Türkler arasında, sadece Avrupa'daki Türkler değil, birçok dünyaya yayılmış olan Türkler ve Türkiye arasındaki köprü kurmak adına her türlü sorunla ilgileniyorlar. Tabii bu mevcut hükümet döneminde oldu. 2000'lerden sonraki Sayın Tayyip Erdoğan döneminden sonra oldu.
Onun haricinde Yunus Emre Enstitüleri kuruldu. Ben 99'da yurt dışına çıkmış biri olarak o dönemi de biliyorum, bu dönemi de biliyorum. Bu tamamen devlet destekli oluşumlar oradaki Türkleri oldukça destekledi ve yüz akı oldu. Onu da altını çizmek istiyorum. Şimdi geldik bu akşama, bu geceye. Bunları daha sonra yine ayrı konular içinde değerlendirebiliriz. İşte geldik. Memleketim, memleketim. Edremit. Deniz harika görünüyor. 34 plaka hep her taraf. İstanbul büyük ihtimalle bayağı azalmıştır trafik vesaire. Ama deniz çok güzel. Tabii telefona o kadar yansımıyor. Sedef bak bunu kendileri yapıyorlarmış. Çekirdek, cips, fıstık fıstık. Artık köyde mi yapıyorlar, topluyorlar, ne yapıyorlarsa. Biz paketliyoruz dedi lokanta.
Yaşamak yalan belki, yalan delice sevmek.
Arkadaşlar görüyorsunuz, bir fotoğraf paylaşmıştım. 3200 kilometre. Şu an ondan geriye kalan <laughs> 2,5 kilometre. Yani işte çok şükür yolu bitirdik. Yolu biz mi bitirdik, yol bizi mi bitirdi? Yani ekranda görünen 3362 kilometre yol gelmişiz. Hay maşallah bize. <laughs> İyi geceler herkese. Teşekkürler. Allah kabul etsin dualarınızı. Amin inşallah diyelim. Hep beraber hayırlısıyla. Bu zor günleri atlatalım inşallah. İyi geceler.
Güller çarpar, menekşeler hep yalan. Acımasız ağına şimdi yürüyor zaman. Sana inanmak kadar seni sevmek de yalan. Acımasız ağına.